Merhabalar, ben Elektronik Teknolojisi 1. sınıf öğrencisi Umut Enes Uzun. Bugün bu haftaki C programlama ödevimiz olan while komutumuzu kullanarak sonsuz döngü yapmayı göreceğiz. Müsaadenizle başlıyoruz. Öncelikle include stdio h ana kütüphanemiz, int main ana fonksiyonumuzdur. Daha sonra int main'imizin altına while komutumuzu yazıyoruz. Daha sonra döngümüzün başlaması için süslü parantezimizi koyuyoruz. Evet, printf komutumuzla da ekrana yazmamızı istediğimiz metni yazıyoruz. Biz bu printf komutumuzun üstüne kullanıcımızdan bir sayı girmesini isteyeceğiz. O yüzden kullanıcımızın sayı girmesi için gereken metni yazıyoruz. Slash slash n komutumuzla düzenli durması için alt sayfaya geçiyoruz. Alt sütuna geçiyoruz. Karesini hesaplamak için bir sayı girmesini kullanıcımıza söylüyoruz. Daha sonra int komutumuzla bir değer tanıtıyoruz sistemimize. Sayı değerini tanıttık. Daha sonra scanf komutumuzla bu girdiğimiz sisteme tanıttığımız sayı verisini bize hafızasında yer açmasını istiyoruz. Yüzde desimal cinsinden bize hafızasında yer açtı. Tabii noktalı virgülümüzü unutmuyoruz. Pardon, tırnağımızı unutmuyoruz. Daha sonra tırnağımızın dışına sayı değerimizi yazıyoruz. Sonra printf ile tekrar bize sonucu vermesi için bir metin daha yazıyoruz printf'in içerisine. Girilen sayımız yüzde desimal cinsinden virgül girdiğimiz sayımızın karesi.
Yine aynı şekilde yüzde desimal, yani onluk taban sisteminden bize bu sonucu vermesini istiyoruz. Tırnağımızı kapatıp tırnağımızın dışına sayı virgül sayı çarpı sayı değerimizi yazıyoruz. Sonra if komutumuzu kullanıyoruz. Sayımız kullanıcının bize girdiği değer sıfıra eşitse while döngümüzden çıkmasını istiyoruz sistemimizden. Bunu da break ile yapıyoruz. Break komutumuzu kullanıyoruz. Daha sonra while döngümüzü bitmesi için süslü parantezimizi tekrar koyuyoruz. Evet, kodumuzu başlayalım, derleyelim kodumuzu. Tabii önce dilimizi seçiyoruz. C programlama olduğu için C dilini seçtik. Evet, bize karesini hesaplamamız için bir sayı girmemizi söyledi sistemimiz. 5 giriyoruz. Evet. 5'in karesini bize 25 olarak verdi. Tekrardan bize normalde atacaktı programdan işlemimiz bittiği için. Fakat while döngüsünde olduğumuz için bize tekrardan aynı kodu gönderdi. Değerimiz sıfıra eşit olduğu zaman döngüden çıkması gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi program finish et dedi ve döngüden çıktık. Bu haftaki ödevimiz bu kadardı. Teşekkürler, iyi çalışmalar dilerim.